Haşir dersini her yerde buluruz ama bu tür dersleri pek bulamayız. Bu da çok önemli. Sönmek üzere olan ateşe odun atmak gibidir bu dersler. Niye sıkılıyorum? Niçin okuduklarım hayatıma geçmiyor? Yani bu kadar okuyorum, niye olmuyor? Onlara da cevap olacak. Sebebi kullanamıyoruz. Kullanamıyoruz yani. Kullanmıyoruz değil. Kullanmayı bilmiyoruz. Mesela mal üretmek ayrıdır fabrikada. Ama onu evde kullanmak ayrıdır. Farklı bir şeydir. Yani araba üretti diye en iyi kullanan onlar değildir. Rallici ayrı bir şeydir. Ayrı bir sanattır. Araba imal etmek ayrıdır. Onu kullanmak başka bir şeydir. Şimdi bu tür dersler de her yerde olmaz, herkeste de olmaz. De ele geçirmek de zor bu zamanda. İki kelam ediyor sana adam, ilaç yazıyor. Hadi git 250 lira.
Suratına da bakmıyor.
Bakmıyor. Psikoloji.
Ne ilacı yazdığını kendisi de bilmiyor abi ya. Vitamin ilacı mı yazıyor? Antibiyotik mi yazıyor?
Çok antika bir şey söylüyor ha. Mesela Mustafa yaptı değil mi? He tamam tamam. Öyle düşünme oğlum. Tamam. Öyle, öyle. Yüzüne de bakmıyor diyor. Böyle kafayı da sallıyor. Öyle dedi değil mi? Şimdi peki. Sıkılmamızın sebebi hayatımıza, hayatımızdan daha değerli bir gaye koyamamaktan kaynaklanıyor. Bir daha cümlemiz o. Hayatına hayatından daha değerli bir hedefin olsun. Biz hayatımızdan daha basit şeylerin peşinde bu hayatla koştuğumuz için. Şimdi ona ait yer okuyorum, cümleler okuyorum. İşsiz adam hasret eder. İşsiz adam, yani bir şeyin peşine koşmayan adam, kendisine koşulmasını isteyen adam, işsiz adamdır. İşsiz adam bir şey yapmayan adam değil yani. Kendisine yatırım yapmıyor, kendisine, kendi bilgisine, kendisine kanaat ediyor. Peki ne yapacak bu adam? Başkaları da var, parkurda hızlı gidiyor. Kendisine yatırım yapmayınca, yani gözü orada olursa buraları görmez. Gözü orada çünkü. Gözü orada olmayan, ne yapıyorsun kardeşim? Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Allah olmaz öyle ya. Sağa sola bakıyorsa oraya bakmıyor demektir. Bir Emre bir bardak su getirir misin?
İşsiz adam haset eder. İşsiz adam gıybet eder. İşsiz adam, yani işsizlikte anladık mı? Gözü hedefte olmayan. Askerlikte var ya böyle sert derdik. Gözüm düşmanımda, kulağım sende komutanım. Tüfeği tutuyor böyle. Hatırladın mı?
Evet abi.
Gözüm düşmanımda, kulağım sende komutanım. Böyle. Tekmil ha. Gelmiş adam. Komutan gelmiş, ona bakmıyor.
Genelde sınırda oluyor abi o ya. Sınır.
Sınırda oluyor.
Hudutta oluyor ya.
<laughs> Hudutta oluyor. Hudut tutanlarda olur.
Huduttaydık biz de.
Bakmıyor ha güya. Adama bakmıyor yani. Devreye gelmiş. Gözüm düşmanımda, kulağım sende komutanım. Bu adam canlı böyle. İşsiz adam, onu kastediyorum. Ereğine, felsefede erek deniliyor. Bizde gaye, gaye hayal. Gaye hayal olmasa o bilgiler enelere dönüşür. Adamı zehirler o. Yani ifrat bilgi hayatına dönüşmese hayatını alabora yapar.
Yani huduttaki adam da öyle olacak yani.
Evet.
Manevi hudut, hizmet.
Manevi tabii hudutta öyle olacak. Düşmanı gözü, tamam mı? Gözü hedefinde olacak. Kulağa ne diyorsun? Tamam. Uyuyor mu oraya? Tamam, yoksa sus. Yani oraya bakmayana. Bazen araba kullanırken sağ ve sol aynalara bakacaksın. Devamlı bakarsan toslarsın. Gözün öne bakarken dikiz aynasıyla arkayı seyredeceksin.
Abi aynalar biraz da nispet oluyor galiba.
Evet.
Geldiğin yer herhalde.
İşsiz adam o yani. Hedefine kilitlenmeyen adam. Tamam. Bir de okuyorum. Hedefinde olmayan adam haset eder. İşsiz. Hedefinde olmayan adam gıybet eder. Hedefinde olmayan adam olumsuz taassup eder. Yani kafire karşı değil, Müslümanlar arasında taassup yapar. O taassup enerjisini İsrail'e kalmaz. İşsiz demek dimağı hakikata bağlı olmayan. Akıl ikaldan, bağdan gelir. Akıl bilirsiniz böyle ikal. Mesela çöl insanları develerle giderken uyuyacaklar. Birbirine bağlasalar deveyi birbirlerine gidiyorlar. Bu sefer deveyi nasıl tutacaksın? Toprağa çaksan toprak yok. Kum söküp yapıyor. Bu sefer her bir deveyi boğazındaki şeyi, ipi kuyruğuna bağlarlar. Tabii böyle kendisini çekerek yapmışlar yani. Kıvrılsın diye bol bırakmamış. Böyle şey kurtarmaya çalışır, kıçını döndürüyor. Kurtarmaya çalışıyor, dönüyor, dönüyor. Ondan sonra oturmak zorunda kalıyor. Yani kendine bağlayacaksın.
Akıl buradan deniliyor diyor kelam alimlerde ki akıl ikalden gelir. Bağ, kendine bağlayacaksın. Akıl kendi başına bırakılmayacak kadar tehlikelidir. Kendi başına bırakılmayacak kadar akıl tehlikelidir. Ya oraya olacak, orayı yırtacak, orayı darmadağın edecek ve dozer gibi yol açacak veya bıraktın mı kendi, vallahi kendinedir. Hiç şansın yoktur. Akıl ikaldan bağdan gelir. Eğer aklını, dimağını hakikata, gayeye, hedefe bağlamamışsan o akıl, yani o dima seni yer bitirir. Artık kendini yönetemez hale gelirsin. Aklı yönetemedin mi? O seni yönetir. Ne istiyorsa onu yapar. Akıl ya hedefe bağlıdır ya da kendine bağlıdır. Hakikati bulamayan teferruatlarla meşgul olur. Esasatı kaybeden teferruatla meşgul olur. Hakikati tanımayan hayalata sapar. Lubu bulmayan kışır ile meşgul olur. Sırat-ı müstakimi göremeyen ifrat tefrite düşer. Muvazenesiz ve mizansız olan çok aldanır, aldatır. Yani bu Edile-i Nuriye'dir. Muhakemat 49'dan aldı. Edile-i Şeriye, kitap, sünnet, icma, kıyas. Bir şeyin doğru olup olmadığını neyle tespit ediyor? Bununla. Yani ehli sünnetin doğruluk ölçüsü kaynağı bu. Kitap, sünnet, icma, kıyas. Bizde de Edile-i Nuriye. Bir, hakikati bulamayan teferruatla meşgul olur. Yani hakikati tanımayan hayalata sapar. Bir, lubu bulmayan kışır ile meşgul olur. 3. Sırat-ı müstakimi göremeyen ifrat tefrite düşer. 4. Muvazenesiz ve mizansız olanlar çok aldanır, aldatır. Muvazene mizan şu. Kantar, metre. Ölçeceksin, tartacaksın. Uğruna hayatını harcayabileceğin bir gayen, bir davan olsun. Harcadığın hayat, aldığın hayattan daha değerli olursa hayat yaşamaya değer ve hayat keyifli olur. Canlı canlı, kıpır kıpır olursun.
Orada biraz yanlış olmuş abi sanki.
Ters mi söyledim?
Evet.
Nasıl bir de söyle. Uğruna hayatını harcayabileceğin bir gayen, bir davan olsun.
Bir dahaki sonraki cümle abi.
Harcadığın hayat, verdiğin hayat, aldığın hayattan daha değerli olursa.
Tersi abi.
Ters oldu, evet.
Yani verdiğin hayat, aldığın hayat daha kaliteli olacak. Yani harcadığın buysa bunu harcıyorsun. Hayatından daha değerli bir gayen yoktu. Malzemen yok. Bunu öyle bir şey harca ki bundan daha değerli olsun. O zaman hayat yaşamaya değer.
Kar oluyor abi.
Ha?
Ticarette bunun adı kar oluyor.
Kar oluyor aldığın hayat.
Zaten Kur'an-ı Kerim'de de siz buraya ticaret yapmak için gönderdim diyor Cenab-ı Allah. Külliyatta da bu manayı destekleyen çok yerleri var.
Evet.
İnsan buraya ticaret için geldi. Manevi ticaret.
Evet, doğru.
Yani şey olan, fani olan istidat ve kabiliyetini neşvünemalandırıp baki olan Cenab-ı Hakk'ın rızası ve cenneti kazanmak.
Hatta çok ilginç ha, biraz şaşıracaksınız. Cenneti kazanmak ve cehennemden kaçmak için bu hayat harcamaya bile değmiyor.
Evet.
Değmiyor. Değmez. Çünkü cennet ve cehennem bundan daha değerli değildir.
Çünkü daha üstün ticaret varsa sen kârı etmezsin.
Ticaretten hariç, bak şimdi. Toprak düşün, çekirdek, ağaç, meyve. Bu bütünü buradan değil mi? Çekirdekten çıktı. Şimdi insan hakikat-ı Muhammediye cihetiyle kainatın çekirdeği aslisi. Yani Allah var iken hiçbir şey yoktu. İlk önce Nur-u Muhammedi diye bir çekirdek yarattı. Biz burada vardık. Bunun adı hakikatler demektir. Bunun içerisinde biz vardık. Yani ağaç olmadan önce çiçek çekirdekte vardı. Ağaç olmadan önce yaprak çekirdekte vardı. Tamam. Şimdi ağaç olmadan önce çekirdekte her bir meyve insan demektir. Ha. Şimdi o noktadan düşün, çekirdeğe koy kendini. Hakikat-ı Muhammedi cihetiyle, yani kainattan önce olan çekirdek itibariyle ben orada vardım. O tarafım itibariyle kainattan önceyim. Kainattan önceysen Cebrail'den önceyim. Cennetten de önceyim. O da önce, peki o da yaratılmadan önce denildi bana. Ama insan kapsamlıdır. Yani mesela çekirdekten ağaç çıktı, yaprak çıktı, dal budak çıktı, çiçek çıktı, meyve çıktı. Soruyorum, yaprak mı daha kapsamlı? Önce çıkmış ama yaprak. İlk önce yaprak. Meyve mi?
Meyve neticedir yani en son.
Meyve neticedir. Net bu kainatın yaratılışında netice Cebrail değildir. Mikail, İsrafil değildir. Bu kainatın yaratılışı gaye cennet cehennem değildir. Zaten oradaydı adam. Peygamber aleyhisselam. Adem aleyhisselam oradaydı.
Ecza ve efrad olmuş oluyor.
Ecza ve efradı oluyor. Yani bizden önce zaten bunlar vardı. Netice kainatta, yaratılışta, şeceri hilkatte insandır. Ha, insandır. O zaman Allah nazarında insandan daha değerli hiçbir şey yoktur.
Her şey insandan yaratılmıştır. O zaman yaratılan her şey Cebrail, Mikail, cennet, cehennem senin gölgen. Yani çekirdekten yaratılmıştır. O çekirdekte ben vardım. Yaprakta vardı ama ben meyveyim. Cebrail çiçektir. Mikail yapraktır vesaire. Biz önceyiz. Dolayısıyla cennet cehennem de bu hayattan yaratılmış. İnsanın gölgesi, ecza ve efradı. İnsan bu hayatını gölgesini harcamaz ki. 3 yaşında mı 2 yaşında bir çocuğun videosunu gönderdiler, kız çocuğun videosunu. Çok ilginç. Gölgesinden kaçıyor, ağlıyor. Gördünüz mü onu?
Yani internet.
Kaçıyor, o da geliyor. En son kaça kaça ağlayarak düşüyor. Düşünce o da düşüyor, bakıyor. Ayağını kaldırıyor, ayağının altında. Yani onun gibi maskara oluyoruz yani ve gülüyoruz. Hakikat bizi güler yani. O zaman hayattan yaratılan şeyler hayatın gayesi olamaz. Bir daha, hayattan yaratılan şeyler hayatın gayesi olamaz.
Peki ne yapmak gerekiyor yani gaye-i ulvi o bir şey yapmamak için hayatta?
Ha, o zaman ne yapacaksın? Hayatını rıza ilahiye bağlayacaksın.
İşte nasıl bağlayacak yani noktası?
Ha, esbab noktasında mücedditlik hareketleriyle olur. Kendi başına insan kendisini inşa edemez ki. Yani risaleleri okuyacaksın, derslere gideceksin, tamam mı? Çünkü bunlar Kur'an'ın hakikatlarıdır.
Kayyumiyet bahsinde diyor ki abi bir şey hareketliyse onu hareketlendiren bir sabit vardır.
Evet.
Yani o zaman doğru neye göre doğruyu tespit edemiyorsan bir şeyi olan bir şeyi hedef alıp onunla arandaki mesafeyi alakalı olarak doğruyu tespit edebilirsin. O zaman eğer devirde doğruyu kim tespit etmişse sen doğruları yapmak zorundasın. Ama şey değil, sen ben uydu gönderemiyorsam, yayın almak için uydu gönderemiyorsam gönderilmiş uydudan istifade edip o yayın almak mecburiyetindeyim. Ya da uydu göndermek zorundayım. Ya müceddit olacağım ya mücedditlik hareketine, yani sabit bir hakikate tabi olacağım.
Evet. Tabi olacak. Çünkü Allah her senede, her 100 senede bir müceddit gönderiyor ya. Ona tabi yani, horon oynayacak değil ki. O ne yapacak yani? Onu bulacaksın.
Abi bir de ben çok özür diliyorum. Ben de bir bölmek istiyorum ama şimdi bakın ağaca baktığınız zaman Hasan abi hiçbir zaman ağacın meyvesi gidip olmaz. Ağacın köküne su dökersin. O kökten, o gövdeden meyveye gider.
Çok ilginç.
Yani o gövdeyi de yok ediyoruz elbette. Cebrail'i, cenneti, cehennemi, Azrail'i, Mikail'i de yok ediyoruz. O bir gövdedir belki. Amaç bize ulaşması. O suyun bize ulaşması. Ama o gövdeye dökmemiz lazım.
Çok ilginç değil mi? Kaç numara bu? Misal? 10 numara mı? Doğru. Hiç hakikaten meyve sulanmıyor. Tek tek yaprak sulanmıyor.
Meyveyi sulayan adam bir art niyeti var yani.
Evet. Meyveyi sulatıyorsa ne demek o?
<laughs> Bak bu da güzel ha.
Art niyet ne demek?
Yani başka bir şeyin peşinde yani. Halbuki köke dökmesi lazım suyu yani.
Yani diyor meyveyi suluyorsa diyor hemen diyor oradan şüpheleneceğiz diyor Hasan abi.
Düşürmek için.
Çok, çok güzel. Yok sadece adam ara formatın maliyetini kabul etmek istemiyor.
Gel.
Direkt talip olmuş. Adam seni suluyor. Seni suluyorsa adam sen meyvesin, ben meyveyim.
Dünyevi menfaat.
Adam beni habire pohpohluyor. Suluyorsa ha, ondan sonra öbür taraflara bakmıyorsa adamın başka gayesi var diyor Murat.
Yani gıcırdamasın diye yağlıyor. Hmm.
Güzel.
Mesela adam gelip diyelim ki diyelim ki bir yardımda bulunacak, bir şey yapacak yani.
O zaman
Normalde senin bulunduğun mekana yapması lazım. Yanındakilere sana yani seni suluyor yani.
ha, mesela şöyle diyeyim.
Seni suluyor.
Dershanelere sahiplenmesi lazım gelirken abim nasılsın, abi bir tanesin falan sen olmasın diye.
Bir ara şey diyorduk ya, bir kiriko insanlar var diyorduk abi.
Ne diyorduk ben söyle bakayım nasıl?
Hani bazı insanlar var kiriko gibi. Kiriko arabayı kaldırıyor ya.
Hı hı.
Sizi kaldırıyor yani.
Beni çıkarıyor, imtiyazlı kılıyor beni değil mi?
Ya bu sefer bir çekiliyor oradan sen düşüyorsun. <laughs>
Ondan sonra öyle bir çakıyor ki ne güzel aşağıda otur. Onlarla oturuyordum. Şimdi kaldırdı doğru. Bir çekildi mi öyle bir düşüyorum ki oturanlardan daha aşağı gidiyorum.
Oraya da düşemiyorsun. Daha aşağı düşüyorsun.
Daha aşağıya düşüyorsun doğru. Yani doğru esasatı bulamayan yani gidiyor meyve suluyor. Okuduk. Yaşadığın hayatla iman ettiğin ahiret arasındaki fark kadar buhranda olacaksın, sıkılacaksın demektir. Yani yaşadığın hayat var, bir de iman ettiğin ahiret var. Yani öyle bir yaşıyorsun ki iman ettiğinle hiç alakası yok. Onun arasındaki fark kadar sıkıntı ölçüsüdür. Sıkıntı odur. Yani sıkıntı varsa inandığın bir hayatı yaşamıyorsun demektir.
Sıkıntının boyutu ne kadarsa o kadar uzaksın yaşam.
Evet.